Herkese olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere biliyorsunuz ki yıllar önce kendimize aldığımız, YouTube kanalımızın ilk zamanlarında aldığımız bir aracımız var. Ne Süleyman kardeşim?
Ford Connect.
Ford Connect iki bin üç model Ford Connect aracımızı bundan yaklaşık dört sene önce on sekiz bin T L'ye babama almıştık. Ve ondan sonra bu araç bizim vazgeçilmezimiz oldu. Her videomuza bu arabayla gittik. Her videomuzu bu arabayla çektik. Yani belki siz görüyordunuz veyahut da görmüyordunuz ama Ford Connect aracımız artık bizim emektar bir aracımız olmuş. Doğru mu Süleyman kardeşim?
Evet.
Fakat e, bu araca pek bakmadığımızı fark ettik. Çok kirli baktığımızı, içine her türlü malzeme doldurduğumuzu, arabamızı çok yorduğumuzu gördük. Zamanla bu arabanın jantlarını değiştirdik. Ondan sonra e, bazı eksikleri oldu. Onları yaptık ve son aracımız ne yapmaya başladı kardeşim?
Yıpranmaya başladı en son.
Yıpranmaya, arıza vermeye başladı. Ve e, en son direksiyon kutusu arkadaşlar. Arabanın patladı direksiyon kutusu, yani kilitledi kendini. Ve direksiyon, hidrolik direksiyon tamamen iptal oldu. Bu da bizim yaptığımız hareketlerden dolayı olmuş arkadaşlar. Ve aracımız dıştan içten çok pis bir hal aldı. E işte kara jantlı falan bir arabaydı. Biz de Süleyman kardeşim ne yaptık kardeşim? Bu arabaya modifiye ve işte ne bileyim böyle restorasyon tarzında çok ileri düzey olmasa da kendi çapımızda bir şey yaptık. Arabamızı temizledik bu videomuzda. Ee, ve emektarı tekrardan hayata döndürdük. Az kalsın hayata kesiyordu ve bize bırakıyordu. Ve biz ne yaptık kardeşim? Tekrardan hayat aracımızı döndürdük diyoruz. Ee, Süleyman kardeşim ne istiyoruz arkadaşlarımızdan?
Like istiyoruz.
Kaç like istiyoruz?
beş bin like.
beş bin like istiyoruz ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Sizleri seviyoruz diyerekten videomuza geçiyoruz. Evet Süleyman kardeşim şu anda aracımızın ilk aldığımız halindeki resmini gösteriyor arkadaşlar. Aracımız ilk aldığında jant olarak ne vardı Süleyman kardeşim altında?
Kara jant vardı, bir de kapak vardı. Plastik kapak.
Kara jant vardı, kapak vardı. Jantlar biraz kötü durdu. Ön sonra kapakla falan düştü. Kara jant haline düştü. Bak şurada fotoğraflar var. Ve ondan sonra aracımızın önünde siyah rüzgarlı yoktu. Biz onu taktık arkadaşlar.
Evet.
Zamanla tabii bunlar. Ee, ondan sonra çelik jant taktık aramızda, aracımıza arkadaşlar.
Sonra tampon değişti.
Tamponunu falan değiştirdik. Arabamız temiz bir hale aldı bu şekilde. Tabii ufak tefek eksiklikler oldu. Ve ondan sonra arkadaşlar bu videomuzda şimdi hemen jantlarımızı takıyoruz. Ve bundan sonra arabamızı direksiyon power'ını yaptırıyoruz. Ondan sonra da arabamızın yıkama işlemi yaptıktan sonra hadi bakalım kardeşim videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni jantlarımızı aldık şu anda babamın arabasına.
Hangi teker patlattı Sebahattin ona yap.
Kara jantlarımızı söktürdük.
Takılmaz abi.
Hı?
Bunlar arabanın altına takılmaz baksana.
Aracımızı şu anda jantçıya getirdik modifiye bölümümüze. E, jantlarımızı taktırıyoruz şu an arkadaşlar. Arka tampon falan kırık, onları tamir edeceğiz. Babamın arabasını modifiye yapıyoruz. Aracımızda teyp yok. Teyp takacağız. Double tape. Ses sistemi koyacağız. Ondan sonra ufak tefek modifiyeler yapacağız. Sağa sola buruk ama düzelteceğiz aracımızı. Gördüğünüz gibi şu anda lastik parka geldik şöyle. Aracımıza yeni janttan taktırıyoruz modifiye bölümümüzde. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Modifiye sonuna devam. Yeni jantlarımız. Eskiden kara janttı. Şimdi gördüğünüz gibi yeni jantlarımız bu şekilde. Şöyle şey yaptık.
Arkadaşlar gördüğünüz aracımızın yeni jantları hayırlı uğurlu olsun. Modifiye son gaz devam. Basacağız dedi de babam basmamıza izin vermedi. Kadar basmamızdan ondan dolayı basmıyoruz. Şu marşpelleri de mavi para yaparız. Marşpelleri düzeltiriz. Sağa sola da önemli değil. Oralarda saklar ne şey yaparız da. Sana gördüğünüz arkadaşlar aracımızın e, jantlarını yeni jantlarını takıyoruz bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda jantlarımız taktık aracımıza. Babamın arabasını modifiye devam ediyoruz. Abi jantlar nasıl oldu?
Kardeşim çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle inşallah.
Allah razı olsun, sağ olsun. Jilet gibi oldu değil mi?
Aynen öyle.
Modifiye devam abi, doğru mu? Kara janttan çelik janta geçtik bakalım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ufak tefek eksiği var işte. Onlara falan halledeceğiz bakalım. Lastik bölümündeki işimiz bitti. Allah muhafaza ediyor. Çok teşekkür ederiz abi. Hadi kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Kardeşim
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Emektar Connect'imizdeyiz. Ve Connect'imiz yaklaşık üç yıldır bizde. YouTube kanalımızda belki dört yıl olmuştur. on sekiz bin T L Ford Connect aldım babama diye. Ve emektar yavaştan arıza vermeye başladı. Aslında bizim yüzümüzden arıza vermeye başladı. Hani şu yılan yap kendine hareketi var ya, onu yapmıştım. Videosunu bulursam koyarım biraz arkadaşlar. Instagram'da Instagram'da artistik olsun diye o hareketi yapmıştım. Ondan dolayı aracımızın direksiyon pompası patladı şu anda. Ama emektar olduğunu belli ediyor. Direksiyon pompası patlak şekilde arabayı direksiyon pompası alıp yaptırmaya, tamir ettirmeye götürüyoruz. Yani çekiciye muhtaç etmedi kendini. Ve arabamızın şöyle önünü çek kardeşim. Çok acayip pis bir önü var. Arkasına çek kardeşim. Araba resmen hurdalık olmuş. Ve biz de dedik ki abi artık yeter, bu arabaya biniyoruz. Arabaya çok haksızlık ediyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar bugünkü videomuzda bu arabamızı hani tamir etmek değil de şu direksiyon pompasını yaptıracağız. İçini temizleyeceğiz. Adeta yeniden bir doğuş yapıyoruz. Çünkü artık emektara çok haksızlık ediyoruz. İçini dışını temizleyeceğiz. Tertemiz bir araba haline getireceğiz. Arkadaşlar çok pis Connect'imizle beraber Hurdacı'ya geldik şu anda. Orada bakın Yiğit Oto yazıyor. Orada Ford Connect'ler var tavanda. Doblo falan var. Oradaki Connect'çiden, Doblocudan buna parça alacağız. Direksiyon pompası. Sonra kardeşim seni tamir olacak mı aracın kardeşim?
Olur ya, neden olmaz.
Olur inşallah. Gidiyor bakalım şöyle. Yapacağız.
Buralar değil mi?
Direksiyon kutumuzu gördüğümüz gibi bu şekilde. Tamam sonra sen bunu al.
Niye ben?
Yok koyarız onu. Koy dostum oraya.
Emektar hastalanmış abi.
Tamam o zaman. Çok pis aracımız. Görüyorsunuz. Leke tutmuş.
Arabayı çek. Gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hüseyin abi üzerine geldi. Kornetimi çekiyor şu anda, gördüğünüz istek aldık korneti. Bugün Hüseyin abi aracımıza ne olmuş abi?
Motor yemiş.
Motor yemiş. Yok motor yememiş de direksiyon power'ı kilitlemiş.
Direksiyon kardeşim.
Direksiyon kutusu da almış mı?
Dağılmış abi. Nasıl kullanıyorsun arabayı?
Dağılmış. Çıkmasını aldık ha orada burada. Körüklerine kadar sıfır. Eskisini götüreceğiz tabii ki. Hüseyin abi yine hurda kalmadı. Hüseyin abi yine üzgün. Hüseyin abi niye üzüldün? Hurda kalmadı sana.
Aynen abi. Sen de.
Rot kollarına kadar verdi. İyi yapmış değil mi adam bak?
Aynen.
İyi mi rot kolları?
İyi ooo.
Rot kollarımızı da değiştirdik bedavadan. Zaten rot kolu parası beş yüz lira değil mi abi? beş yüz lira parçamızı aldık. Şu anda gördüğünüz gibi arabamızı işte kaldırıyoruz.
Oğlum vallahi var ya orijinal ha.
Şimdi arkadaşlar ustamız tamire başladı şu anda. Hatasımızı tamir ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak direksiyon kutusuna hala hidrolik akıyor.
Sen tamponu niye söküyorsun ki? Tampon için tamirlik yer mi var?
Gördüğünüz arkadaşlar hala hidrolik akıyor. Delinmiş. Gördüğünüz şu an aracımızın Z-Rod'da bozuk çıktı. Sürekli içi dönüyor. Patlakmış o. O iki Z-Rod'u da değiştireceğiz. Ayrıca buranın amortisörü patlak çıkmış. Hüseyin abi de onu yaptı değil mi Hüseyin abi? Yaptı değil mi abi?
Yapacağız abi, yapacağız, sıkıntı yok.
He. elli lirada fark atacak onu yapmıyor.
elli değil yüz lira.
elli dedik ya Hüseyin abi.
yüz lira zarar ederse sorun var.
Zaten beş yüz lira onu vereceğiz, beş yüz elli. Neyse. Gördüğünüz ustamız Z-Rod'lara değişti. Araba değişmeyen bir şey kalmıyor bak. Gördüğünüz gibi ön takım malzemeleri değişiyor.
Arabaya fırladık. Birisinde iki yüz elli milyar ya arabaya.
Evet gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arabamızın traversi indi. Eski direksiyon pompası söküldü, yenisi takılı gördüğünüz gibi. Evet. Eski çok eskimiş. Yenisi takıldı. Sıfır ayarında. Arabamızın motor komple söküldü. <laughs> Altı söküldü görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ustalarım şu anda traversi tekrardan topluyor geri. Helal olsun ustalarımıza. Hüseyin abim ayarsız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımız ee, gidiyoruz. Aracımız tamamen oldu. Bak direksiyonu falan tertemiz oldu arkadaşlar görüyorsunuz. Direksiyon kutusu komple değişti. iki bin on iki model direksiyon kutusu taktık iki bin on üç model aracımıza. Aracımız şu anda yolda arkadaşlar. Yapıştırdık gidiyoruz. Tertemiz oldu direksiyon kutusu. Rotaları falan da güzelmiş. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar bu arabamızın direksiyonun yürüyen aksamını yaptık. Z-rotunu falan değiştirdik. Yürüyeninde sorun kalmadı. Şimdi içini temizleyeceğiz, dışını temizleyeceğiz. Tertemiz bir arabayla getireceğiz artık. Ofise doğru gidiyoruz. Adeta gördüğünüz gibi aracımız için burada bir hal almış. Şimdi gördüğünüz aracımız için temiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde aracımızı temizleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı daha temizlemeye devam ediyoruz. Pislik çıktıkça çıkıyor. Gördüğünüz gibi hep arabamızdan çıktı. Ama tertemiz bir araba haline getireceğiz değil mi Süleyman kardeşim?
Evet.
Sadece alet çantası olacak bu arada. Ufak tefek aletlerimiz olacak. Başka alet gereklerini bir şey koymayacağız. Pislikleri çıkartıyor işte bagajından. Ne yaptı kardeşim? Gördüğünüz bagajım açılmıyordu. En sonunda açtık yıllar sonra.
Doğru mu Zafer kardeşim? Çok uğraştık. Daha ofise çıkarttık ama daha. Sanki mamak çöplüğü bura kardeşim. Bu ne ya? Selex'in göstergesi mi Şahin? Oo, Selex göstergeci.
Selex de Şahin'e çevirmiş.
Farklı bir Selex göstergesi.
Eski kasa gösterge yapmış.
Ha, ama Selex değil mi içi? İçi Selex mi?
Evet, Selex iki yüz.
Gördüm arkadaşlar aracım da burada bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz Süleyman kardeşimize ne yaptı kardeşim? O alttaki tahta çıkarttı. Bagajımız iyice boşaldı. Tertemiz bir araba haline geliyor. Daha bunları temizleyeceğiz falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızı temizleyeceğiz. E, aracımız on numara bir hal aldı. Görüyorsunuz. Daha temizlemeye devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın bagajını temizledik. Daha temizlemeye devam ediyoruz. Pislik bırakmıyoruz. Tabii şeyler ağzı aletlerimizi geri koyacağız onun için. Buradaki çuvalları da aşağı azalttık gördüğünüz gibi. Orada hiçbir şey bırakmadık. Tabii yine araba çöplük gibi hala azaltmaya devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz daha temizliğe devam ediyoruz. Temizliğe temizliğe bitmiyor. Şimdi içindeki pislikleri temizliyoruz. Ne kadar pis bir arabaymış. Oğlum şarlatın atın, şarlatın atma.
O bozuk bu.
Arkadaşlar hala temizliğe devam. Çıkan çöpünü attı hesabı yok. Ön tarafı göğsünü falan temizledik. Bagajı temizledik arka tarafı. Daha buralarda da daha pislik, buralarda da temizleyeceğiz. Ama şu an kabasını alıyoruz. Yani acayip pislik çıktı, hala çıkıyor bakalım. Arkadaşlar aracımızı gördüğünüz gibi içini temizledik. Biliyorsunuz ki tertemiz yaptık.
İşe yaramıyor kadar gelmiyor.
Fakat tozu var şimdi. Pislik var şimdi. Onları o pislik temizleyeceğiz. Arabamızdaki pislik var. Şuna da falan da var. Şimdi ufak tefek eksiği var. Onları temizliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz aracımın içindeki pisliği, tozu, yılların tozunu, çamurunu, pisliğini atıyoruz tek tek. Böyle tozunu atıyoruz, sonradan sıfır gibi tek oluyor. Gördüğünüz arkadaşlar şu anda arkadaşım tozunu sonra attırıyor. Evet gördüğünüz gibi kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı temizledik, şu şekilde parlattık, frençileri aldık karşı tarafında. Ondan sonra bu şekilde aracımızın içini on numara yaptık. Bakın bu tabanı daha silmedik, oraları sileceğiz değil mi Herfa kardeşim? Aynen. Ee, arka tarafını da bu şekilde bak, bu içi güzel olmadı ama şu plastik aksamlarını sildik. Daha arabamızın dışında yıkayacağız. Sonra şu şekilde bagajı göstereyim bir saniye arkadaşlar size. Bagajı da tertemiz oldu. Bagajı da silmiş kadar sildik. Şimdi tekrardan ufak tefek eşyalarımız var. Onları bagaj. Arkadaşlar tabanı da sildik şu şekilde. Tabii yine ufak tefek eksiği var ama aracımız hatası oldu. Arka koltukları şöyle oralara sildik. Ee, yine malzememizi dolduruyoruz. Çünkü buradan gideceğiz. İndirmiş şöyle orada bagaj eşyalarımızı. Bazılarını. Aracımızın son hali bu şekilde pis bir şekilde var. Ve şu ön tarafında kırık var görüyorsunuz. Şurasında. Bunu da yenisini aldık. Şimdi bunu da değiştireceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Efe kardeşim getirdim yenisini kardeşim.
Aynen, bunu takacağız.
Yenisi de bu şekilde kırıksız bir şekilde. Gelin arkadaşlar o zaman hadi gelin yenisini takalım aracımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda ee, Süleyman kardeşim ön panjurunu takıyor. Yeri kırıktı. Onu çıkarttık. Bu tarafa attık. Arkadaşlar aracımızın ön panjuru değiştik gördüğünüz gibi. Hatasız. Ön panjuru on numara oldu. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz gelin arabamızı bir komple yıkalım. Temiz bir şey çıkartalım ortaya. Arkadaşlar gördüğünüz arabamızı şu anda köpüklüyoruz.
Arkadaşlar arabamızı gördüğümüzü yıkadık. Zaten marşmelonu ettik arkadaşlar. Ondan aldık. Bu şekilde arabamız yıkanmış. Ford Connect arabamız tertemiz çıktı. Şurası yani. Arkadaşlar gördüğünüz arabamız bu şekilde. Ve yıkamasını yaptık, bitirdik şu şekilde. İstersen şöyle hafiften bir gezelim rahat bir şekilde, temiz bir şekilde. Arabamıza binelim ve gezelim. Gördüğünüz gibi tertemiz. Arkadaşlar gördüğünüz aracımız burada şu anda. Hem üzerine getirdik. Bir sürüş testi yapmayı düşünüyoruz aracımızda. Fakat şu an değil. Birazdan inşallah aracımızda arkadaşlar bir sürüş testi yapacağız. Veyahut da yarın sabah da yapabiliriz. İftar saati yanaştı. Ondan sürüş testi bugün değil belki yarın yapabiliriz diyoruz. Şu anda gördüğünüz aracımızı evimize. Arkadaşlar gördüğünüz Ford Connect aracımızı dört yıl sonra tertemiz bir hale aldırdık. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde sizlerin seyrine sunduk. Hayırlı olsun diyoruz tertemiz olan aracımız ve videomuzun son bölümüne geçmiş bulunmaktayız. Hepiniz kendine bakın. Hakkında Ahmet Önder Süper Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sonra arkadaşlar görüşürüz. Ben de videomu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz.